Sevgili arkadaşlar, Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfı'nın A Ball For All, Herkes İçin Bir Top adlı projesi kapsamında mentörler, spor koçları ve antrenörler için antrenörlük eğitimi, yani bu yeterliği kazanmak isteyen adaylar için eğitimler veriyoruz. Daha önceki oturumlarımızda epeyce bir ilerleme yapmış idik. Şimdi bu eğitimlerde sporcu beslenmesine geldik. Sporcu futbol antrenmanlarından, müsabakalarından önce ve sonra doğru beslenme alışkanlıkları kazanılması konusuna geldik. Burada kalmıştık. Şimdi bu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeterli ve dengeli beslenme kuralları, sporcu beslenmesi, besin ögeleri, öğünler. Bunları konuşacağız. Şimdi doğru beslenmek, sporcu beslenmesi nedir? Sporcu antrenmandan ve müsabakadan önce veya sonra ne, ne yemeli, nasıl beslenmeli? Genel olarak bunları incelemek istiyoruz. Genel olarak sporcuların karbonhidrattan zengin diyetle beslenmesi önerilirken protein, vitamin ve mineralleri yeterli tüketmesi, yağdan sağlanan enerjinin onlara güç, kuvvet e, katması, performansları artırmaları artırması beklenir. Şimdi sporcu en çok ne yemeli? Hücre ve dokunun onarılmasını sağlayan besinler, proteinler sporcu diyetinin temel besinleridir. Sporcular günlük enerjilerinin yüzde on beşin kadarını proteinlerden sağlamalılar. Sporcuların öğünlerinde protein oranı yüksek besinlerden balık, tavuk, yumurta, kırmızı et, baklagil, süt ve süt ürünleri yer alabilir. Şimdi sporcu, bir sporcu nasıl Bir sporcunun nasıl beslenmesi gerekir? Çünkü yani bunlar belirli zaman aralığında, belirli sürede yüksek performans e, sergilemesi, sürekli futbol maçı boyunca koşturması gerekmekte. Bir de görmeden koşması gerekmekte. Sahayı algılayarak, e, duyularıyla sahayı algılayarak koşmaları gerekmekte. Şimdi sporcuların enerjilerinin yüzde yirmi yirmi beşi yağlardan sağlanmalıdır. Yağlardan. Yağ tüketimi artırılıp karbonhidrat tüketimi azaltılırsa performans olumlu, olumsuz etkilenir. Yani enerjiyi yağdan sağlıyoruz, yağı artırıyoruz, karbonhidrat tüketimini azalttığımız zaman da performans olumsuz etkileniyor. Sporculara aşırı yağlı yiyecekler, mayonez, kaymak, tereyağı, cips gibi besinleri tüketmekten sporcular kaçınmalı. Katı yağlar yerine sıvı yağları tercih etmeli. Az yağlı süt ürünleri kullanılmalıdır. Yani demek ki sporcu aslında sporcu dışında sağlıklı beslenme biçimini e, oluşturan veya oluşturmak isteyen bütün insanların da bu besinleri yemelerinde fayda var. Sağlıklı kalmaları, zinde kalmaları için. Kas kütlesini artırmak isteyen kişileri günlük kalori ihtiyaçları diğerlerinden fazla olsa da ortalama kalori tüketim şekli karbonhidrat yüzde elli beş altmış civarında, yağ oranı yüzde otuzdan az ve protein yüzde on on beş oranında olmalıdır. Demek ki karbonhidrat daha fazla, yağ ondan az, protein de en az. on on beş düzeyinde olmalıdır. Önemli karbonat kaynakları kepekli tahıl ürünleri, süt, yüksek lifli nişasta, baklagil, meyve suyu ve sebze gibi ürünleri e, sayabiliriz karbonhidrat kaynaklı ürünler arasında. Tam buğday ürünleri gibi. Sporcular e, yemeklerde bunları yemeli ama kahvaltıda ne yemeli? Yeterli miktarda ekmek, tahıl ve süt ürünlerinden hazırlanan kahvaltıya ek kuru yemiş, bal, marmelat, muz gibi ek gıdalar ekleyebiliriz. Yumurtada çok yüksek oranda protein bulunduğundan yumurta sporcu kahvaltısı için olmazsa olmazı olmalıdır.
Hangi yiyecekler kas yapar? Çünkü bizim insan vücudunu kemiklerden, iskeletten daha fazla kas sistemi ayakta tutuyor. Sporcu için de kas önemli. Özellikle vücudumuzdaki en fazla kas yoğunluğu bacaklarımızda, ayaklarımızda bulunmakta. Bu koşu faaliyetleri bir bütüncül bir faaliyet. Vücudun, vücudun her tarafındaki kaslar çalışıyor ama en çok bacak kaslarının e, kullanıldığı da başka bir gerçektir. Bu nedenle protein ağırlıklı yiyeceklerin tüketimi sağlıklı yaşam tarzında yapılmalı. Tavuk göğsü, yumurta, balık, kuru baklagiller, yoğurt, avokado, ceviz ve badem gibi kas yapan yiyecekler tüketerek kas yapımı hızlandırılabilir. Şimdi sporcular neden tavuk pilav yer? Tavukla pilav yer. Şimdi bizim e, ta çocukluktan aklımıza gelmiş, tavuğu pişirdin mi tavuğun suyuna da bir pilav yap. Şimdi aslında e, proteinle e, yani etle ekmek yan yana geldiği zaman yağlanma yapar diye e, bir bilgi edindikten sonra bunu sorgulamaya başlamıştık. Ama sporcular neden tavuk pilav yiyorlar? Bunu tercih ediyorlar. Sporcular tavuk pilavı tercih ederler. Çünkü bu yemek enerji ve protein açısından çok zengindir. Tavuk düşük yağ içeriği ve yüksek protein oranıyla sporcuların beslenmesinde sıkça yer alır. Protein kas gelişimini ve onarımı için hayati öneme sahiptir. Bu nedenle antrenman sonrası tavuk e, pilavı ideal bir besin olarak tercih ederler. Tavuk ve pilav tüketilir. Spor yaparken ne yenmemeli? Sporcular ne yememeli? Spor yaparken ne yememeli? Yağ içeriği yüksek yiyecekler, kızartma, kavurma yenmemeli. Mide yanması ve ekşimesine neden olabilecek acı, baharatlı ve gaz yapıcı yiyeceklerden uzak durulmalıdır. Gaz yapıcı etkilerinden dolayı süt ve yoğurt sporcunun toleransına göre tüketilmeli. Portakal suyu içilmemeli. Portakal suyu da içilmemeli. Sporcuların içebilecekleri içecekler neler olmalı? Tabii bunlar artırılabilir, zenginleştirilebilir. Ama bizim burada önerdiğimiz besinler bunlar. Hindistan cevizi, Hindistan cevizinin suyu, doğal maden suyu, mineralli içecekler, yeşil çay, sebze suyu, kefir, pancar suyu, özellikle pancar suyu, sporcudan spordan sonra içebileceğimiz takviyeler olmalıdır. Bunun yanı sıra hipertonik, hipertonik ve izotonik sporcu içeceklerini antrenmandan sonra sporcular arzu ederlerse tüketebilirler. Sporcular özellikle pratik olması bakımından haşlanmış patates yer mi? Günlük almamız gereken enerjinin yaklaşık yüzde elli beş altmışı karbonhidrat içeren besinlerden oluşmalı demiştik. Karbonhidrat kaynaklı olarak tam buğday ekmeği, yulaf, çavdar gibi yüksek lif içeriğine sahip besinleri tercih edebiliriz demiştik. Ayrıca pirinç, makarna ve patates gibi nişasta açısından zengin gıdaları da e, bu gıdalara ilaveten e, sporcularımız tüketebilirler. Kasları en çok ne güçlendirir? Kas sayısını artırmak e, önemlidir. Artırılmış var olan kasları ne güçlendirir? Kasları güçlendiren besinler özellikle protein açısından zengin olanlar kas onarımı ve büyümesi için vazgeçilmezdir. Bu besinler arasında tavuk göğsü, yağsız et, balık, yumurta, peynir çeşitleri ve bitkisel bazlı e, yiyecek seçenekleri olarak sıralayabiliriz. Bir senede vücut yapılır mı? Yani bir senede vücut geliştirilebilir mi? Beslenmenin de kaliteli olduğunu varsayarak yaklaşık bir senede güzel bir vücut yapılabilir. Tabii ki ilk aylarda üç altı ay gibi başlangıç sürelerinde gözle görülür değişimler gözlenebilir. Fakat vücut yapmak söz konusu ise en azından bir yıla ihtiyaç duyulur. Evet, şimdi bu oturumumuzu da burada sporcu beslenmesiyle ilgili oturumumuzu burada kapatıyoruz. Bundan sonraki oturumumuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.